Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün XDefiant diye bir tane oyun çıkmış. Onu deneyeceğim sizlerle birlikte. COD Multi yani oyun kısacası. Ben ona çok benzettim. Valorant'a falan benziyor diyenler var işte. Ne bileyim CS Valorant karışımı diyenler var ama bence öyle değil bu oyun. Şimdi bir oyna diyelim. Mücadelelerde dereceli deneme sürümü var. Bir de derecesiz var. Dereceli deneme sürümünde de işte bir arabanın arkasından gidiyorsunuz, onu yürütüyorsunuz. Overwatch'ta gördüğümüz şeyler. Bomba kurma, imha etme gelir mi bilmiyorum. Ya gelirse güzel olur ama oyun çok hızlı. Yani gelmeyebilir. Oyunun arayüzü olsun, anlaşılırlığı olsun. Bence çok basit arkadaşlar. Buradan tesisatlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. COD'daki gibi aynı, Warzone'daki gibi. Mesela buradan silahınızın leveli var. Levelini yükselttikçe de buradan ekipmanlar takabiliyorsunuz. Mesela optik 4x veya 8x almak için mesela 16 veya 24 level yapman lazım. Onun dışında diğer eklentileri de aynı şekilde. Namlu olsun mesela seviye 2'de bu açılacakmış. Şimdi karşılaşma buluyor. Bakalım. Bir ranked deneme sürümü girdim. Buradan tesisat 1, tesisat 2 böyle gidiyor zaten. Şimdi buradan bunu seçelim. Dijital av veya istihbarat kıyafeti. İstihbarat kıyafeti herkesi gösteriyor. Dijital avda da şey oluyorsunuz, görünmez oluyorsunuz ama yani bir şeffaflaşıyor karakter.
Push the package to the delivery zone.
Şimdi şu arabaya eşlik edeceğiz.
Watch for choke point.
Bu hemen gelmiş. O kilimi aldı benim.
Reloading! Revealing enemy!
Bir E basıp yakındaki adamları bak. Belli bir mesafeye kadar gösterebiliyor zaten. Her karakterin, her hero'nun kendine göre bir özelliği. Şurada biri var. Hadi be. Bombamızı atalım. Aa, kaçamadık.
Hostile
Birini aldık. Birini temizledik. Şimdi silahın leveli düşük olduğu için dürbün de takmadım ben ama default'ta veriyor da. Hadi canım.
package is slipping back.
Can anyone provide first aid? I need a medic!
Bunu da aldık. Güzel.
At the checkpoint.
M4 seviye 2 oldu. Hadi be. Kaçtı o.
Hostile suppressed.
Ah, buradan sıyırdık şimdi de. Bizim elemanlar aracı ilerlesin. Oo, bak bu adamın da şeyi bu işte, özelliği. Warzone mesela multi almak istiyorsanız bir 2000 lira falan şunu vuralım.
Closing on checkpoint.
Vermek zorundasınız. Ama bu oyun free to play. Ücretsiz bir oyun. O yüzden de güzel yani. Silah kasma olsun, silahların eklentilerini değiştirme olsun. Tabii ki de Warzone'la kıyaslanamaz. Ama Warzone dediğim gibi paralı. Ubisoft'un oyunu daha da çok geliştireceğine inanıyorum bu arada. Nerede bunlar? Görmek de zor abi adamları böyle.
Enemy neutralized.
Hah bak böyle yakalayınca.
Package in retreat.
Aa, şimdi de biz yakalandık. Ya ben de sniper oynayacağım ya. Hadi canım. Bak ultisini açmış gelmiş abi. Hep böyle ölüyorum ya. Alışmak lazım arkadaşlar oyuna. Şuradan bir arkaladım mı? Bir tanesini vurduk. Bunu da aldık. Güzel. Bir bakalım. Şu ileride vardı sanki biri. Ölmüş. Şu kalkanlı olmasa var ya. Son anda aldım ama yaktı beni eleman.
Gathering intel.
Neredeler? Arkada biri var.
Bak hep arkalanıyorum ya böyle.
Package in retreat.
Veya iki kişi. Bu niye AFK burada ya? Yani girersiniz, kafanızı böyle bir 3-4 saat dağıtırsınız. Güzel olur sizin için.
Target down.
Ah. Böyle vurunca iyi oluyor hocam.
Scanning for hostiles.
Şimdi canımızın dolmasını bekleyelim, öyle gidelim.
5, 4, 3, 2, 1.
Bitecek şimdi. Ah.